Hop. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü masalımızın adı tıtıtıtın. Hmm. Pembe İnek. Pembe inek mi? İnekler benim bildiğim kadarıyla beyaz üzerine e, siyah benekleri olan hayvanlardır. Kocamanlardır ve sütleri bizler için çok sağlıklıdır. Ama pembe inek nasıl olur diye ben de gerçekten merak ettim. Biraz araştırdım. Ardından da ne buldum dersiniz? Buradan çok çok uzaklarda, baya baya uzakta, e, sadece küçük bir çiftlikte birkaç insanın yaşadığı bir köy var. Ve bu köydeki çiftlikteki ineklerden üç tanesi tek bir ahırda yaşıyor. O ahırın sahibi yaşlı bir çiftçi. Bütün gün ineklerinin sütünü sağar, onları içer, içemediğini satar, kazandığı parayla da yine hem kendine hem de ineklerine yemek alır, saman alır, onların sağlığı için çalışır, kendi mutluluğu için yaşar gider. Bu inekler üç tane dedim ya, işte bizim masalımızdaki pembe inek de bu üç inekten bir tanesi. Ama doğduğundan beri pembe. Onun neden pembe olduğunu kimse bilmiyor. Ve pembe renk bir ineğe ne kadar yakışabilirse işte o kadar yakışmış. Bu pembe inek hani kalbi de pembe diyebiliriz belki de. Yani o kadar iyi kalpli ki tıpkı sizler gibi arkadaşlar. Eminim sizlerin de kalbi pembedir. Bu arkadaşımızın, bu sevimli ineğimizin pembe kalbi hep iyilik saçıyor. O kadar iyi ki köyde diğer ineklere değil, sadece kendi arkadaşlarına değil, diğer ineklere de yardım ediyor. Hepsinin en iyi otları yemesi için çırpınıyor. Herkesin en güzel sütü vermesi için onlara her gün mutlu mutlu şarkı söylüyor ama her masalda olduğu gibi bu masalımızda da bir problem var. Problem ne mi? Ahırdaki diğer iki inek. Bu iki inek bizim pembe inekten pek hoşlanmıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Galiba kıskanıyor olabilirler. Bakalım buna masalda birlikte karar veririz. Günlerden bir gün bizim yaşlı çiftçimiz yine ahıra girdi. Üç ineği de günaydın diye selamlayınca yanlarına gitti. Önce o diğer iki inekten süt sağmaya başladı. Fıçırt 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 fıçırt. Aa dedi yaşlı amca, kovayı kaldırdı ve bu kovanın yarısı hala boş. Ah, bu iki koca inekten ben bu kadar az süt almayı hak etmiyorum. Onlara en iyi yemekleri veriyorum. Ah benim pembe kızım, gel bakalım dedi ve pembe ineğin yanına gitti yaşlı amca. Ve pembe ineği de fıçık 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 sağdıktan sonra bir de baktı ki vay canına dedi yaşlı adam. Bu iki inekten alabildiğim sütün çok daha fazlasını pembe inekten aldım. Teşekkür ederim pembe inek. Ardından bizim yaşlı amcamız elindeki süt kovasıyla ahırdan ayrıldı. Ahırdaki o diğer iki inek Geviş getirerek bizim pembe ineğe bakıp aralarında konuşmaya başladılar. Bunun derdi ne böyle? Her zaman biz de süt veriyoruz, bu da süt veriyor. Nasıl oluyor da bu bizden fazla süt verebiliyor diye aralarında konuşmaya başladılar. Ve biri merakına yenik düştü, pembe ineğin yanına gitti. Söyle bakalım pembe inek dedi o diğer iki inekten bir tanesi. Nasıl oluyor da sen bizden fazla süt verebiliyorsun dedi. Pembe inek şöyle cevap verdi. Hmm, çünkü mutluyum. İnek olmak benim için çok eğlenceli. Üstelik sizleri de çok seviyorum. Ve böyle güzel arkadaşlarım olunca kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve ne zaman kendimi mutlu hissetsem o gün çok fazla ama çok fazla süt veriyorum. Böylelikle de daha da mutlu oluyorum. Ne kadar mutluluk o kadar süt. Ne kadar mutluluk o kadar süt. Ne kadar bu... Derken şarkı söylemeye başladı bizim pembe inek. Ve diğer iki inek dedi. Bu pembeden nefret ediyorum. Sahibimiz onu bizden daha çok seviyor. Nedenmiş? Çünkü mutluymuşmuşmuş. Mutluluk da neyse diye aralarında konuşmaya ve yüksek sesle konuştukları için seslerini pembe ineğe duyurmaya devam ettiler. Ama pembe inek onlara pek aldırmadı. Alsın dedi içinden. Onların da mutlu olacağı mutlaka bir şeyler vardır diye düşündü. Hatta onları mutlu etmek için o gün aklına bir şey geldi pembe ineğin. Kendi kendine şöyle söyledi. Eğer çayırlığa gittiğimizde o lezzetli otların, lezzetli çiçeklerin nerede olduğunu ben de onlara söyleyebilirim. Böylece onlar da bu güzel otlardan yiyebilir ve böylece mutlu olabilirler. Ama önce o otların nerede olduğunu benim bulmam gerekiyor diye düşündü. Akşamüstü bizim çiftçi üç ineğini de aldı, kırlarda birazcık gezintiye çıktı. Artık çiftçilik değil çobanlık zamanıydı. Üç ineğin de karnını iyice doyurmaları gerekiyordu. Bu sırada bizim pembe inek şöyle baktı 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 etrafa. İnek burnuyla şöyle bir havayı kokladı. Acaba bu lezzetli otlar nerede diye koklayıp bulmaya çalıştı. Ardından diğer iki inek kenarda böyle asık suratlarıyla bizim pembe ineğe bakarken şöyle dediler. Bu ne yapıyor yine kendi arasında böyle kendi kendine kokluyor etrafı? Şşt pembe, ne yapıyorsun sen diye sorduklarında pembe inek cevap verdi onlara. E, sizin için lezzetli otların nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum. Hem lezzetli otları yerseniz daha mutlu olursunuz. Daha mutlu olursanız da daha fazla süt verebilirsiniz. Böylelikle de ben de mutlu olurum, siz de dedi pembe inek. Ama bu iki inek aralarında şöyle dedi. Aman bunun, bunun bize tavsiye edeceği ottan ne olur ki sanki. Aman aman yeriz de zehirleniriz şimdi. Ardından bu iki kıskanç inek aralarında konuşurken biri diğerine şöyle dedi fısıldayarak. Gel gel bana bak, ne diyeceğim, şu pembe ineğe bir oyun yapalım mı? Ha? Onu uzak bir yere gönderelim de aklı başına gelsin. Bu mutluluk neymiş anlasın.
<laughs> Öbürü baktı ona ve evet, neden olmasın dediler. Ve pembe ineği yanlarına çağırdılar. Bu iki inek pembe ineğe şöyle söyledi. Ee, pembe inek, aslında biz bu lezzetli otları nerede bulacağını çok iyi biliyoruz dedi. Pembe inek öyle mi diye cevap verince <laughs> aralarında birbirlerine bakıp güldüler. İnandı <laughs> deyince devam ettiler konuşmaya. E, evet evet bu lezzetli otlar nerede biliyor musun? Şu ileride, oldukça ileride gördüğün kocaman bir ağaç var ya. Evet, o ağacı da çok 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 geçtikten sonra büyük kayalıklar var. O kayalıkları tırmanınca küçük bir vadi, vadinin arkasında da en lezzetli otlar var. Senden rica etsek oradaki otlardan bize getirebilir misin? Diye sordular. Ve pembe ineğin bu yalanları da inanıp inanmama, inanmamasına aa, bekleyince karar verdiler. Pembe inek dedi ki, tabii ki size iyilik yapmak beni çok mutlu eder. Mutlu olunca güzel süt veririm ve sizi mutlu etmek için de o otları bulacağım dedi. Ve pembe inek o iki ineğin yanından koşarak ayrıldı. Bu sırada bizim yaşlı çoban da şöyle arkadan koşan pembe ineğe bakınca hey buraya gel dese de sesini bir türlü duyuramadı. Çünkü pembe inek o kadar sağlıklıydı ki, o kadar hızlı koşabiliyordu ki ve iyilik yapmayı o kadar çok seviyordu ki o çobanın seslenmesini hiç duymadı ve koşarak o yalan söyleyip de bir türlü inan, yalan söyleyip de inandırdıkları lezzetli otları bulmak için alabildiğince hızlı koşmaya başladı. Koştu, koştu, koştu. Neredeyse akşam olacaktı. Ama bizim pembe inek bir türlü otları bulamadı. Aa, galiba yanlış tarif ettiler dedi. Neyse şu tarif ettikleri yeri sormak için geri dönüp sorayım dedi. Bir de döndü ki arkasına baktı. Çok uzaklaşmıştı. Geri dönemezdi. Ve yolunu belki de kaybetmişti. Bu sırada çoktan akşam oldu. İki inek ve çiftçi çoktan ahıra dönmüşlerdi. Çiftçi iki ineğine bakıp şöyle dedi. Ah dedi, ah benim akılsız başım. Ben nasıl oldu da o pembe ineğin kaçmasına izin verdim. Kim bilir nereye gitti. Of of, şimdi sizin sütlerinizi sağmak zorunda kalacağım her gün diye söylenince bizim iki inek, hani kıskanç olanlar var ya, şöyle dediler. <laughs> Pembe inek gitti, pembe inek gitti. Aman giderse gitsin, artık geri dönmez umarım. O gittiği yerde kaybolursa sahibimiz bizi daha çok sever diye düşündü. Oysa pembe ineğin tek isteği onlara iyilik yapmaktı. Ve o gittiği uzun yolda kayboldu. Geri dönerken başka köylere uğradı. Ama bir türlü kendi köyünün hangisi olduğunu karanlıkta bulamıyordu. Çünkü inekler köpekler gibi iyi koku alamazlar ve iz süremezler.
Bizim pembe inek yolunu bulayım derken bir taraftan ilerliyor, bir taraftan soğukta üşüyor, bir taraftan da ayakları kayalıklarda yürümekten oldukça acıyordu. Yürüdü, yürüdü, yürüdü. Hava iyice karardı. Acaba, acaba bu taraftan mı, bu taraftan mı diye ilerlerken birden ayağının kayması ile birlikte bir yokuştan aşağı yuvarlanarak düşmeye başladı. Ve olabildiğince geniş, büyük bir çamur havuzunun içinde pop düştü. Pembe inek bir anda çamur içinde kaldı. Şöyle etrafına baktı. Of, buradan nasıl çıkacağım şimdi diye söylenirken dünyanın en ama en çirkin kurbağası kenarda çamurluğun dibinde bir taşın üstüne çıkmış. Bırak, sen de kimsin diye sordu. Ha, İnek hayatında ilk defa bir kurbağa görüp ona dikkatlice baktı ve şöyle dedi. E merhaba, ben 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 gördüğünüz üzere bir ineğim. Ben arkadaşlarım için e, güzel lezzetli otlar arıyordum ama <laughs> galiba yanlış yola gittim ve bu çamurun içine düştüm. Sen kimsin dedi. Kurbağa bırak dedi sadece ve cevap vermedi. İnek sormaya devam etti. E, merhaba, beni duyuyor musun? Sen kimsin? Ama bizim kurbağa yine konuşmadı. Bırak. İnek devam etti. Lütfen bana yardımcı olur musun acaba dedi. Ve kurbağa döndü. Bırak. Bana mı dedin? Diye sordu ineğe. İnek evet, <laughs> evet sana sordum. E, burada bizden başka kimse yok ki deyince kurbağa bir anda vup, yanakları da şişirdi. Vup indirdi. Sen benimle konuşuyorsun. Vay canına, benimle daha önce konuşan kimse olmamıştı dedi. Meğer arkadaşlar bizim o küçük kurbağa o çamur bataklığında tek başına yaşıyormuş. Çünkü oldukça çirkin, yüzünde her tarafında kurbağa izleri olan, elleri ayakları leke içinde bir yalnız kurbağa. Yalnız çünkü görünüşünden dolayı diğer kurbağalar onu aralarında istememişler. Ve bu kurbağa da kimse onunla konuşmadığı için pembe ineğin ona seslenmesinde garip garip bakışlarla karşılık verdi. Ardından olanı biteni anlattı kurbağa. Neden benimle konuşuyorsun diye sorduğunda pembe inek cevap verdi. E, çünkü sen iyi kalpli birine benziyorsun. Bırak, iyi kalpli mi? Evet dedi inek. E, yani en azından bana yardımcı olabileceğini düşünüyorum dedi. Kurbağa ilk defa birine yardım edebil- edebilmenin verdiği mutlulukla küçük ineğe nasıl çıkacağını anlattı. Bırak, e, kenardaki kayalığa bas. Bırak, e, şimdi oradan atla. Evet, şimdi yukarı zıpla. Tamam, oraya değil, oraya değil. Diğer tarafa bas. Bırak, evet. Aha, kurtuldun.
Kurbağanın yardımıyla bizim pembe inek çamurdan kurtulmuştu. Şöyle bir sirkelendi, üzerindeki çamurları attı ve pembe rengi ortaya çıktı. Kurbağa pembe ineği görünce çok şaşırdı. Sen neden pembesin? <laughs> İnek dedi ki, e, bilmem, doğduğumdan beri böyleyim. E, peki e, şimdi nasıl geri dönebileceğim diye sorunca kurbağa dedi ki, Bırak, e, ben senin neden pembe olduğunu sordum. Sen benim neden çirkin olduğumu sormayacak mısın? Dedi bizim ineğe. Ama pembe inek dedi ki, çirkin mi? Bence sen çirkin değilsin ki. Bence sen çok iyi kalplisin. Ve iyi kalpli olan insanlar her zaman, hayvanlar da öyle, her zaman iyilerdir ve güzellerdir. Bu yüzden sen benim için güzel bir arkadaşsın. Bırak, arkadaş mı? Bizim küçük kurbağa, küçük çirkin kurbağa hayatında ilk defa bir arkadaş edinmişti. Ve ineğe şöyle söyledi. Bırak, tamam. E, senin nerede oturduğunu bulabiliriz. E, ben sana yolda eşlik edeyim. Sen de böylece benim arkadaşım olursun. Evet dedi inek. Ve o günden sonra en iyi arkadaş olmaya karar verdiler. En azından kurbağa karar verdi. Çünkü inek için herkes en iyi arkadaştı. Birlikte gecenin karanlığında kurbağanın yardımıyla ahıra geri döndüler. Uzun bir yolculuk oldu. Ve kurbağa şöyle dedi ineğe. E, biliyor musun Burak, <laughs> sen ilk defa benimle konuşan bir canlısın ve bu beni çok mutlu etti. Yani benim çirkin olmam senin için hiç önemli değilmiş. Bundan sonra senin en iyi arkadaşınım ve ne zaman yardım istersen bırak, seslenmen yeterli dedi. Ve yine geldiği gibi fıt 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 zıplaya zıplaya ahırdan uzaklaşıp kim bilir nereye gitti. Bu sırada bizim pembe inek oldukça yorulmuştu. Çamura düştüğü yetmediği gibi bütün gün karnını da doyuramamış, hem susamış hem de üstü başı kir içindeydi. Geldi ahırda sessizce samanlığın kenarına geçip uyudu. Sabah olduğunda çiftçi yeniden ahıra geldi. Süt sağma zamanı dedi elindeki süt kovasını göstererek. Hadi bakalım dedi. Ama <laughs> o gün diğer günlerden farklı oldu. Tıpkı iki inekten alamadığı süt gibi bizim pembe inekten de o gün hiç süt gelmedi. Çiftçi buna çok şaşırdı. E, pembe inek iyi misin diye sordu. Pembe inek o kadar yorgundu ki, çünkü dün öylesine yorulmuştu ki o gün kendini iyi hissetmiyordu. Ve bu yüzden de hiç süt veremedi. Ve tabii yandaki iki inek bundan çok mutlu oldu. <laughs> Şuna bak. <laughs> Gitmiş, gitmiş inanmış bize de inek. <laughs> Zaten inek gitmiş oraya, bu kadar yolu gelmiş, çamur içinde kalmış. Gördün mü süt veremek nasıl, verememek nasılmış? <laughs> Bizim iki kıskanç inek bundan o kadar mutlu oldular ki. Oysa pembe inek onlara sadece yardım etmek istemişti. <sighs> Ne yapalım, olanlar oldu artık. Ama pembe inek o iki arkadaşına hiç kızmadı. Bana kötü davranıyorlarsa mutlaka bir sebebi vardır. En iyisi onlarla konuşmalıyım dedi ve yanlarına gitti. Bana bakın dedi pembe inek o diğer kıskanç iki ineğe. Neden dün bana böyle bir şey yaptınız? Neden benim o kadar yolu gitmemi sağladınız? Neden bana yalan söylediniz diye sordu. İki inek birbirlerine baktı ve e, şöyle dediler. E, yalan söylemedik ki. E, şaka yaptık canım. <laughs> İnek şakası işte. <laughs> Aramızda böyle şakalar yaparız. Bugün de seni sevdiğimiz için sana şaka yaptık dediler. Pembe inek tabii ki onların şaka yapmadığını anlayacak kadar akıllıydı. Ama yine de peki şaka diyorsanız öyle olsun dedi. <sighs> Galiba onlar benim için iyi arkadaş değiller diye düşündü pembe inek. Ama beraber yaşamak zorunda oldukları için onları sevmemek gibi bir niyeti yoktu. Aradan birkaç gün geçti. Pembe inek yeniden toparlandı, kendine geldi. Artık kendini oldukça mutlu hissediyordu. <laughs> Evet, bugün oldukça güzel süt vereceğim diye düşündü. Ama yine bizim iki ineğin bir planı vardı. Aralarında fısır fısır konuşuyorlardı. Bana bak dedi diğeri birine. Şimdi bu pembe inek dışarı yalağa gittiğinde, su içtiğinde biz hemen bu samanlığı birbirine karıştıralım. Her yeri dağıtalım. Ardından çiftçi gel gelmeden de buradan kaçalım. Bizim pembe inek de ahıra geri döndüğünde çiftçi bir bakacak ki ahırı pembe inek dağıttı sanacak. Ne dersin diye sordular. Ee, kafam karıştı dedi diğeri. Tamam tamam dedi biraz daha akıllı olanı. Tamam sen sadece şimdi bu ahırı dağıtmaya bak, tamam mı diye sordu. Tamam dedi öbürü de. Pembe inek su içmek için o sabah ahırdan dışarı çıktı. Ahırda yalnızca iki kıskanç inek kaldı. Pembe ineğin dışarı çıktığını gördüklerinde bir anda her tarafı dağıtmaya başladılar. Bütün saman balyalarını arka ayaklarıyla tepip oh, orayı bir darmadağınık çocuk odasına çevirdiler. Hani bazen oyuncaklarımız dağılıyor ya, işte inekler de o kocaman ahırdaki bütün samanları her tarafa dağıttılar. Hatta süt şişelerini devirdiler, boruları indirdiler aşağı, her tarafı her tarafı dağıttılar. Çiftçi için bu çok kötü bir haber. Çünkü çiftçi o ahırı yeniden toparlamak için bütün gününü harcamalı. Umarım yakalanmazlar. Neyse, bizim iki inek, iki kıskanç inek ahırı her tarafı dağıttıktan sonra terk ettiler. Ardından bizim pembe inek yalana yalana su içtiği yalaktan ahıra geri döndü. İçeri girdi, bir de baktı ki Olamaz. Her yer dağılmıştı. Ama ama nasıl olur? Burayı kim böyle yaptı diye düşünürken içeri çiftçi girdi. Çiftçi girdi, bir de baktı ki, aha, burası niye bu kadar dağınık? Bu saman balyalarını kim böyle ortalığa saçtı deyip bizim pembe ineği görmesin mi? Eyvahlar olsun. Bizim çiftçi pembe ineğe o kadar kızgın baktı ki. Ah pembe inek, pembe inek, niye bu kadar iyi kalpli olmak zorundasın? Söylesene yapmadım diye. Ama söyleyemedi. Arkadaşlarına kötü davranmak istemiyordu. Kendisine kötü davransalar bile. Bizim pembe inek o gün üzüntüden yine süt veremedi. Çünkü çiftçi pembe ineğe çok kızmıştı. Hatta o kadar kızmıştı ki o güzel lezzetli otları yemeye onu götürmedi. Diğer iki kıskanç ineği götürdü. Bugün burada kalacaksın, cezalısın pembe inek dedi bizim yaşlı çiftçi. Of, pembe inek o küçük toynaklarıyla <laughs> bir şekilde bizim ahırı temizlemeye çalıştı. Samanları kenara çekti, birazcık ortalığı toparladı. Akşam olup bizim çiftçi ve iki inek ahıra geri döndüğünde çiftçi şöyle baktı. Hmm, galiba cezanı telafi ettin. Hatanı telafi ettin, cezanı çektin pembe inek. Ahırı toplaman iyi oldu. Tamam, bakalım yarın süt verebilecek misin dedi. Bu sırada bizim iki inek çok mutluydu. Sahiplerinin pembe ineği bu kadar sevmemesine bu iki inek o kadar mutlu oldu ki anlatamam. Gece boyunca fısırdaşıp güldüler. <laughs> Şuna bak. Ahırı biz dağıttık, suç buna kaldı. İnek işte. Böyle kötü arkadaşlar umarım bizim hayatımıza karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Ama pembe ineğe bu iki inek ertesi gün yine aynı şeyi yapmak istediler. Bu iki inek ortalığı yine savaş alanına çevireceklerdi. Pembe inek sabah su içmeye gittiğinde iki kıskanç inek ertesi gün yine ahırı dağıtmaya başladılar. Saman balyalarına çiftelerini attılar. Her taraftaki otları bütün etrafa yayarken birden otların arasında bir şey hareket etti. Fıtı fıtı, fıtı fıtı, fıtı fıtı. Otlar kendi kendine zıplamaya başladı. Bu iki inek oldukça korktu. O kadar korktular ki bir anda ikisi birden mölemeye başladı. Mö! O kadar korkunç möylüyorlardı ki korktukları belliydi. Korkularının seslerine çiftçi koşarak geldi. Bu iki ineği orada gördü. İki inek kenara saklanmış samanların arasında zıplayan şeyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Ve ne olduysa o anda oldu. Bizim çiftçi bu iki ineğin ortalığı dağıttığını gördü ve onlara dedi ki cezalısınız. Aha. Çiftçi bu sefer de bu iki ineği cezalandırdı. Ama iki inek acaba samanların arasında ne gördü dersiniz?
Bizim pembe ineğin yanına zıplaya zıplaya o çamurdaki kurbağa geldi ve ona şöyle söyledi. Bırak pembe inek. <laughs> Onlar samanlığı dağıtırken onları korkuttum. <laughs> Ne dersin, iyi yapmış mıyım dedi. Ah dedi pembe inek, neden böyle bir şey yaptın? Nasıl olsa yaptıkları hatayı bir gün anlayacaklardı. Ve bana neden böyle kötü davranmamaları gerektiğini de anlayacaklardı. Ama keşke böyle yapmasaydın. Bak şimdi bana ceza verdiği gibi çiftçi onlara ceza verdi. Of dedi kurbağa, sen neden bir türlü anlamıyorsun? Ben onları cezalandırdım. Ama bizim pembe devam etti. Hayır, arkadaşları cezalandırmak iyi bir şey değildir. Hatalarını anlamaları için beklemelerin gere, beklemeleri gerek. Of kurbağa, sen çok iyi birisin. Benim en iyi dostumsun. Buna emin olabilirsin. Ama lütfen başkaları sana kötülük yaptı diye sen de onlara kötülük yapma diye konuşurken bizim iki kıskanç inek bu pem, pembe ineğin hmm, <laughs> kiminle konuşuyordu pembe inek? Kafam karıştı. Pembe ineğin kurbağayla konuşmasına şahit oldular. Ve yaptıkları hatanın ne kadar büyük olduğunu o an anladılar. Ve birbirlerine baktılar. Hadi gel dediler. Pembe ineğin yanına gidip ondan özür dilediler. Kurbağaya baktılar. Ee, senden özür dilemeyeceğiz. Çünkü senin bizden özür dilemen gerek. Bırak, ne demek sizden özür dilemem gerek diye kavga edecekken pembe inek araya girdi. Tamam tamam tamam. Tüm bu olanlar için ben sizlerden özür dilerim. Evet, belki fazla iyi kalpli oldum. Hayır hayır dedi ineklerden biri. İyi kalpli olmak kötü bir şey değil. Senin yaptığın oldukça iyi. Bizim yaptığımız kötü. Sana hep kötü davrandık çünkü sahibimizin en çok seni sevdiğini düşündük. Oysa biz sadece huysuzluk yaptık ve kıskançlık yaptık. Ve bu yüzden de hiç sütümüz gelmiyor dedi. Pembe inek çok mutlu olmuştu. Kurbağaya döndü ve şöyle dedi. Bak gördün mü? Hatalarını anladılar. Kurbağa evet dedi. O günden sonra ne mi oldu? Dördü birden o dağıttıkları <laughs> samanlığı hep birlikte topladılar. Çiftçi samanlık dağınık diye düşünüp içeri geldiğinde bir de baktı ki vay canına her yer toparlanmıştı. Üç ineğini de hemen gidip sarılıp sevdi. Ve o gün üç inek de birbirinden çok süt verdiler. Neden mi? Çünkü artık aralarında kıskançlık yoktu. Çünkü artık o iki inek kavga etmek yerine konuşup anlaşmanın önemini anladılar. Ve o günden sonra kendilerini çok mutlu hissettiler. Hissettiler. Kurbağa mı? <laughs> O hala ahırda bir yerlere zıplayıp yaramazlık yapıyor olabilir. O zaman ben de size teşekkür ederim arkadaşlar. Masalımız bitti. Hoşçakalın.